İstanbul için iftar vakti.
Afiyet olsun.
İstanbul için imsak vakti.
Senin kaç kredi kartın var bakayım? He?
Benim kartım bir tanedir.
Bir kredi kartıyla kız mı istenirmiş? <laughs> Oysa bakın bende kaç tane var. <laughs>
Anladık, cebin kart dolu. Ama söyle, hangisi telefon faturası ödeyebilir?
Hiçbiri.
Bu kartı görüyor musun bu kartı? Vakıfbank, Telekom kart.
Ver bakayım şunu. Ver ver ver. Vakıfbank, Telekom kart. Yani şimdi bu kart bütün bu kartların yaptıklarının aynısını yapıyor. Hı hı. Hem de telefon faturası yatırıyor.
25-30 günde avantaj sağlıyor.
Baba, bu kartla 25-30 gün paramız cebimizde kalıyor.
Telekom kart.
Ya baba, kredi kartı dedim böyle olmalı.
Telekom kart.
Al.
Vakıfbank Telekom Kredi Kartı. Türkiye'nin telefon, faks, telex, kablolu televizyon faturası ödeyen tek kredi kartı. Vakıfbank, 21. yüzyıl bankacılığı.
Şimdi Pepsi altın kapaklarının altında milyonlarca altı üstü Pepsi, Lay's ya da Ruffles. Her kapak mutlaka kazandırıyor.
Bir şiir yazdım. Nasıl? Sofralarda ayran, herkes ona hayran.
Sütaş ayran pratik şişede. Aile boyu lezzet şimdi Ramazan sofralarında. Sütaş, doğal lezzet.
Enteresan.
Teknoloji bu filmin neresinde? Gerçekliğinde. Size görüntünün aslını getirdik. Televizyonda dünya teknolojisi emrinizde. Beko, bir dünya markası.
İyi günler, Sonobank, ben Meltem. Nasıl yardımcı olabilirim?
Selim Taner'le görüşebilir miyim?
Bağlıyorum, lütfen ayrılmayın.
Depo, hazine bonosu, döviz, yatırım fonu, kredi kartı hizmetleri, fatura ödemeleri, vadeli vadesiz mevduat hesapları.
İyi günler Fonobank, ben Selim. Nasıl yardımcı
Selimciğim, ben annen. Bu akşam dayınlar gelecek de. Sen iyisinden anlarsın. Gelirken 2 kilo hamsi alır mısın diyecektim. Bilirsin dayın çok sever, olur mu oğlum? Hadi akşama görüşürüz. Öptüm canım.
Ve bazen de farklı istekleriniz için uzman hizmet bu numarada. 444 0555.
Fonobank, aranan banka.
Koçbank Fonobank'a hoş geldiniz.
750 milyona varan nakit avantajları. 12 aya %0 faiz. Takasta 250 milyona varan avantajlar, rakipsiz fiyatlar. Üstelik KDV farkı yok. Hepsi Tofaş fiyatlarda. 1000 yıldır beklenen ay bu ay.
Galaxy Kart!
Yepyeni bir galaksi.
Hem alışverişte hem Visa kredili.
Galaxy, Galaxy Kart.
Bu kart burada oluyor, şurada da oluyor. Bot alırken geçiyor, süt alırken geçiyor.
Galaxy, Galaxy Kart.
Markette, mağazada, benzincide.
Yurt içinde, yurt dışında.
Tüm dünya.
En düşük faiz Galaxy Kart.
Yıldız serpildi değil mi yüreğinize?
Kart enflasyonuna son.
Galaxy Kart.
Bu galaksideki
tek kart.
Bilgi için dünyanın peşinden koşmayın. Yeni Nokia 7110 medya telefonu ve akıllı tuş Navy Roller'la dünyayı parmağınızın ucunda oynatın. Nokia, Connecting People.
Anneciğim ev.
Hayır, ev değil, kutu.
Ev.
Kutu.
Hayır, ev.
Hayır, ev.
Prima ikiz paketler şimdi oyuncağa dönüşen kutularda. Bebeğinizle Prima dünyasını keşfedin.
Bak ev.
Hayır, kutu.
Prima, bebeğinizin yeni dünyası.
Makinenizden memnunsunuz. Ama bu kurumuş kirler ne yazık ki önceden ıslatıp yumuşatılmalı. Kalgonit o devri tamamen kapattı. Kalgonit'in eşsiz beyaz gücü yeni mavi güçle birleşti. Kalgonit'in gücü katlandı. İşte yeni iki aşama Kalgonit toz. Leke ıslatıcılı mavi güç kurumuş kiri derinlemesine ıslatıp yumuşatıyor. Böylece beyaz güç çizmeden ışıl ışıl parlatarak temizliyor. Dünyanın bir numarası Kalgonit önceden ıslatıp yumuşatmaya son verdi. Yeni iki aşamalı Kalgonit. Erişilmez temizleme gücü.
Şimdi Lunalar Ala Luna takvim hediyeli.
İzleyeceğiniz akış testi noter huzurunda gerçekleştirilmiştir. Bir çamaşır suyunu farklı kılan onun formülüdür. Sıradan bir çamaşır suyu su gibi akıp giderken Domestos koyu kıvamlı formülüyle akıp gitmez, ziyan olmaz. Bu test sonucunda 8 şişe sıradan çamaşır suyu tükenene kadar sadece bir şişe Domestos Ultra çamaşır suyunun bittiği kanıtlanmıştır. Her damlasında temizlik. Bu yüzden çok ekonomik.
Yarına değişik ne pişirsem?
Ala Luna kıtırlı makarna. Tarifler Luna'nın içinde. Domatesleri beşamel sosla karıştır. Luna ile ekmek parçalarını kızart. Tabii lezzetin sırrı Luna'da. Hepsini makarna ile karıştır. Ala Luna lezzetleri keşfet.
Luna, yoksa siz hala...
Su sağlıktır, temizliktir. Ama suyun içindeki kireç çamaşır makinelerinizin en büyük düşmanıdır. Pahalı arızalara yol açabilir.
Ne tavsiye ediyorsunuz?
Makinenizi riske atmayın. Calgon kullanın. Her yıkamada, her ısıda.
Ben zaten yıllardır öyle yapıyorum ve makinem hala tıkır tıkır çalışıyor.
Calgon çamaşır makinenizi ve çamaşırlarınızı korur.
Ne yani, siz şimdi taşıt kredisini kefilsiz mi veriyorsunuz? Evet. Bir günde de onay mı veriyorsunuz? Veriyoruz. Faiz oranını da 4.90'a indirmiştiniz zaten. O geçti. Yeni oran 3.75. 3.75 mi? Ya yine ne yaptınız? İyi yaptık.
Egebank taşıt kredilerinde de müşterilerine en rahat ve uygun çözümleri sunuyor. Çünkü müşterilerimizin memnuniyeti bizim için birinci sırada. Egebank.
Bu çarşaf maalesef eskimiş yöntemlerle beyazlatılmış. Güvenli çözüm yine Kosta Sıvı'da. Kosta Sıvı bembeyaz yapar ama yıpratmadan, zarar vermeden. Kosta Sıvı çamaşır suyundan çok daha öte.
Ya bakın ne duydum. Turkcell bir kart çıkarmış. İçinde iki numara birden var. Bu benim özel numaram. Diyelim ki bu da şirket numaram. Turkcell ne yapıyor? Bu iki numarayı alıyor. Tek telefona koyuyor. Ama faturaları aynı. Şimdi ister birinden konuşuyorum. Tık. Alo karıcığım, nasılsın, iyi misin? İster öbüründen. Tık. Buyurun patron. Tabii patron. Bir fikrim var patron. İkinci bir telefona ne gerek var patron? Ne dersiniz?
Faturalar ayrı. Alırız. Benim telefon nerede?
İkili kart ilk defa Turkcell'den.
Sakin ol patron, buluruz.